Evet, selam arkadaşlar. Bugün şeylerimi tanıtacağım. Mesela yeni tanıtayım. Bugün soygunu tanıtacağım sizlere. Şimdi soygunda ne yapacağım çok iyi bileceksin. Oğlum bunlar açık kalacak. Benimkiler gidecek ha. Haydi bakalım. Yenebilir miyim, yorumlara yazın. Acaba niye böyle? Pardon, böyle değil. Birazdan görürsünüz ha. Şimdi niye böyle yaptım bak görürsünüz. Bakalım sizler yenilir ki. Haydi bakalım. Başlayalım. Tabii o yüzden böyle yaptım. <laughs> Yani ben yıldız oyuncu olacağım. Onlar da geberip gidecek. Haydi bakalım. Çok mantıklı fikir değil mi? Haydi bismillah. Ha. Çıksana. Çık. Haydi bakalım. Selamlar selamlar. Siz benimsiniz. Gelin. Gelin buraya. Gelin gelin. Aha, geber. Geberdi. Geberdi. Geber. Evet. Geber. Haydi geber. Sonra ulti atacağım arkadaşlar. Like atıp abone olursanız çok çok sevinirim de. Arkadaşlar, biz galiba gebermek üzereyiz. Atıyorum bak arkadaşlar sizler için. Yes. Arkadaşlar ben yıldız oyuncu oldum. Çünkü bu oyun kolaydı. Şimdi sıradaki karakterimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz ise Edgar. Biraz zaman kaybettirecek ama yine de sizler için bekletmeyeceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, doldu şimdi. Atlıyorum. Ama bu yetmez. Bir tane daha dolmasını bekleyeceğim. Haydi bismillah. Ne oldu lan, çıkamıyor musunuz? Hayır. Hayır, çıkamazsınız. Haydi. Arkadaşlar ben bunların içini bitireceğim birazdan. Hadi bakalım. Sizler de like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Arkadaşlar ultim doldu şimdi. İşte onu bitirebiliyorum. Hayır, onlar yendi beni ama ben yenmiş olamaz mıyım?
Wanted to.
Aa, sizin cezanız versin.
CEO of Brawl Stars.
<laughs> Onları geçti ama. Aa, yeter, çıkarın beni buradan. Arkadaşlar bu karakter başarısız oldu. Bence.
Çıkamayacağım bir de buradan. Allah. Arkadaşlar, benim aklıma fikir geldi. Ama bu tek fikir. Evet. Yanlış görmediniz. Boxer seçtim. Neden ben de bilmiyorum. Seçtim işte. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
I could do this if I wanted to.
Haydi dol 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 dol. Haydi. Haydi. Çok az kaldı arkadaşlar. Haydi. <laughs> Sanki çok uzun beklemiş gibi. Ne oldu lan, çıkamıyor musunuz ha? Ne oldu? Hayır, çıkartmayacağım sizi. Böyle işte, böyle kalın. Kalın lan. Ha. Ha, kalın burada hadi. Hadi. Hadi kalın. Hadi kalın. Çıkmayın buradan, tamam mı? Anlaşıldı mı? Şimdi sizin üstünüze atlayacağım ha, ona göre. Bir
So unfair.
Geberip gittik arkadaşlar.
I could do this if I wanted to.
Atlamasaydım daha iyiydi. Haydi bakalım. Ondan çıkamıyor musun ha? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu?
CEO of Brawl Stars.
Botlar neden canı dolmuyor?
Lol. So unfair.
Arkadaşlar, ama ben öndeyim.
I could do this if I wanted to.
Ağlamasınlar. Ağlamayın. Ağlama. Geberin geberin. Ben öndeyim geberin.
CEO of Brawl Stars.
Birazdan hiper şarj üstlerine atlayacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Hazırsanız başlayacağım. Hadi hızlı ol.
Get away from me.
Haydi. Ne oldu? Ana, ana. Bismillahirrahmanirrahim.
CEO
E tamam, bot olduğu için benim yanıma ya.
Lol.
Bot. Arkadaşlar, ben beklemeyeceğim ya. Ben bunu bekliyorum. Direkt adam öldü. Ama benim içimden geçtiler. Ay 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 ay. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videom şaka yaptım. Tabi video burada bitmez.
One blade, many products. I see
Evet, bunu seçeceğim ama bizim takımları da seçeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım, patlatıcı karakterler gelsin. Lütfen hadi. Ya bu ne ya? Arkadaşlar, ben galiba başka karakter seçmeyeceğim. Direkt Brock'u seçiyorum. Haydi. The Basco. Evet, galiba en uzağı onlar çıktı.
Let's go.
Ne anne? Yok beni yüksek yapacaklar. Yok beni öldürecekler. Yok ya. Siz beni orada hayatta öldüremezsiniz. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ah. Alin lan. Alin. Maya.
I was lagging.
Lan da ateş etseydim.
Time to move to the boombox
Ateş etmeme izin vermiyorlar. Oğlum ateş edeceğim. Ateş edeceğim. Ateş. İlk önce onların yerini patlatacağım yeter. Ateş. Nereye atlasam boş bir alana atlayacağım. Arkadaşlar boş bir alan. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Hayır hayır bak oraya değil. Aa, yeter. Yeter. Ol artık hayır hayır bak yeter. Bak biz kaybettik bu turda abi. Biz kaybettik.
Oh, you're so lucky.
Uuu son anda.
Let's go.
Birazdan biz yeneceğiz. Arkadaşlar üzülmeyin ya. Tamam da ya da hiç yenemeyeceğiz. Ya hep şu manyaklar yüzünden oldu ya. Al. Yok oynamıyor. Ben de diyorum abi böyle saçmalık olmaz. Bir iki botla sadece yenmeye çalışıyoruz. İki bot. Oh son anda oh. Mis gibi oh oh.
Time to move to the boombox.
Son anda be. Seni çıkartacağım, kesinlikle çıkartacağım. Menzili amin inşallah yetiyordur. Evet yetiyor. Ne oldu lan? Bak bende ne var? Ha. Bak oradaki şeyi görüyor musun? Oradaki yaratık ya. Bak benim gelmemi bekliyorlar. Hayır hayır ben buraya gidersin. Ben nereye gidersem oraya gidiyorlar arkadaşlar.
I was lagging. Time to move to the boombox
Ay şu şeyler ya. Ya yeter yeter. Yeter. Arkadaşlar siz de DMM'ler takımına katılarak ya da kullanıcı ID'mi vereyim arkadaşlar. Oyuncu kodu diyor. Yani ID Melodical Nihat. Anladınız mı arkadaşlar? Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.